Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kek yapacağız. Şöyle kabımızın içine dört tane yumurta kırdık. Oda sıcaklığında. iki yüz milim bardakla bir bardak şeker. Birazcık da böyle bir çorba kaşığı falan fazlasını attık. Şimdi bunu güzelce bir çırpalım. Kekimizi, yumurtayı, şekerimizi bir çırpalım. Bir bardak yoğurt kattık. Bir bardak da sıvı yağ. Bunu süt de katılabilir. Ben yoğurdum vardı, yoğurdu kattım. Şimdi bunu güzelce bir çırpalım biraz daha. Elimizden. Şurada da kek kalıbımız var. Kalıbımızı da yağladık. Şimdi bunun içine unumuzu katalım. Unumuzun ölçüsü yok. Şeye göre değişebilir. Unumuz elenmiş, hazır un. Elenmiş yani. Şöyle kaşıkla koyacağım. Kıvamı akışkan bir kıvam olacak. Ee, tahminen üç aşağı beş yukarı üç, üç buçuk bardak falan un en fazla. Şimdi bir çırpalım bunu. Kabartma tozu, vanilya da ilave ettik üstüne. Şöyle çay kaşığımızın dörtte biri ucundan hemen şöyle bir tık karbonat. Karbonat da çok güzel kabartıyor arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce bir kıvama getirelim. Kekimizi çırptık arkadaşlar. Üçe böldük. Üç tane kabı ayırdık. İki kaba daha ilave ettik. Birisinin içine bir çorba kaşığı kakao ilave ettik. Birini de böyle çok az, çorba kaşığının dörtte biri kakao. Bunları da çırptık güzelce. Burada da beyaz olan var. Şöyle de bir şeyimiz var. Kola şişesi. Bunu kestik şu şekilde dört parmak kadar. Şimdi kalıbımızın ortasını şunu şöyle yerleştiriyoruz. Şöyle. Bunu şimdi şu şekilde dökeceğiz. Önce beyazımızdan, ama isteğe kalmış. Hangisini önce dökebilirsiniz, dökerseniz dökebilirsiniz. Şöyle her tarafından akmasını sağlıyoruz.
Sonra kakaolu olanı döküyoruz. Koyu kakao olanı bir tık. Şimdi bunu bırakıyoruz. Şimdi de bundan ilave ediyoruz. Şimdi de bunu bırakıyoruz. Beyazı ilave edeceğiz inşallah. Bu şekilde devam ediyoruz. Kekimizi şu şekilde kalıbımızı döktük. Şimdi de yüz elli yüz yetmiş beş derece sıcaklıkta fırınımıza sürüyoruz. Fırınımız kızgın değil. Kekimizi sürüyoruz. Ve alt üst fırınımızın ayarını açıyoruz. yüz yetmiş beş derece ayarda pişmeye bırakıyoruz. Sonucunu göreceğiz inşallah. Kekimiz pişti. Çıkardık fırından, soğumasını bekliyoruz. Soğusun, kalıptan çıkaracağız. Kekimiz bu şekilde arkadaşlar. Keselim, dilimleyelim. Çok güzel olmuş tadı da. Deneyin arkadaşlar. Size teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Afiyet olsun.